Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Bookworms ünitemize geçiyoruz. Let's start. Peki bugün neler öğreneceğiz? Öncelikle hemen evokul programımız gelsin. Herkese merhaba diyorum tekrardan. Bugün günlerden yirmi bir Nisan İngilizce dersinde ne yapıyoruz? Bookworms yani kitap kurtları ünitemizi işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen size ödevlerinizi veriyorum. Kimse hiçbir yere kaçmadan kitaplarımızı çıkaralım. Sıfırdan altıya sözel kitabımıza başlıyoruz. Sayfalarımız iki yüz altmış altı ve iki yüz altmış dokuz. Herkes açsın arkadaşlar kitaplarını. Ödevlerimizi veriyoruz. Ödev zamanı. Evet, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bookworms ünitemizin sorularını çözeceğiz sizinle birlikte. Hemen açalım. Evet, burada bir Bookworms Dictionary, yani burada bir sözlüğünüz var arkadaşlar. Bu üniteye ait. Bakın görselleri de burada, onlara da bakabilirsiniz. Buraları da yapacaksınız. Buralar sıfırdan altıya sözel kitabından sizin ödeviniz. Diğer kitabımız gelsin. Taktikli sözel kitabımız var arkadaşlar burada. Sayfa kaç? on beş ve on altı numaralı testi çözeceksiniz. Hemen açalım Bookworms ünitemizden. Evet. Burası, buralar size ait arkadaşlar. on altı da size ait. Mutlaka yapmayı unutmayın diyorum size. Ve şimdi de Zoru Bankası Tüm Dersler kitabımız gelsin. Test numaramız on beş ve on altı arkadaşlar. Hadi hep birlikte açalım. on beş ve on altıncı testlerimizi gelsin testler. Testler bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu üniteyi değerlendiriyoruz, aynı zamanda pekiştiriyoruz. Mutlaka bunlara da bakın derim. Görselli bir şekilde çok güzel anlatılmış sorularımız da. Ödevlerimiz bitti. Şimdi kimler burada? Hemen isimlerinize bakalım. Burada olanlar bir hello yazsınlar bakalım. Hemen isimlerinizi okuyorum. Hello teacher diyenler var. Hepinize merhaba. Rabia burada, Ömer Faruk Çalışkan burada. Hello yazmış. Hello Ömer. Sonra Ayşe Kök burada. Evet, Musa Beren Yıldırım da burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hazırsanız hemen bugün neler öğreneceğiz? İlk önce sizinle birlikte bir bakalım. Today what are we going to learn? Talking about locations of things and people. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İnsanların ve eşyaların konumları hakkında konuşmayı öğreneceğiz. Yani onların nerede olduklarını soracağız. Sonrasında talking about past events, yani geçmiş olaylar hakkında konuşacağız sizinle birlikte. Tabii ki de past dediği için aklımıza direkt ne geliyor? Simple past tense geliyor arkadaşlar. Geçmiş zaman geliyor. Bunu unutmuyoruz. Important words, yani önemli kelimeleri de öğreneceğiz. Hemen devam edelim. Burada bir vocabulary kelimelerimiz var arkadaşlar. Görselleriyle birlikte kitap kurtları ünitemize ait bazı kelimelerin görselleri önümüzde. Hadi şimdi ben kelime challenge'ını başlatıyorum. Bunu ben yazarken size hangisini bıraksam size de bunu bıraktım arkadaşlar. Sizden de mutlaka bekliyorum cevapları. Burada bir gazete var sanırım. Peki başlayalım. Burada kim var arkadaşlar? Yazar bir tonguç görüyorum değil mi? Peki yazarın İngilizcesi nedir? Writer. Hemen yazalım.
Mesela kitap yazarları olur ya, onlardan bahsediyoruz. Writer yazar demek. Burada ne var? Bir kitap rafı görüyorum. Bu ünitede bu kelimeyi çok göreceksiniz arkadaşlar. Bookshelf. Onu da yazalım hemen. Bookshelf. Peki burada ne var arkadaşlar? Bir sözlük var değil mi? Bakın İngilizce sözlüğü diyelim hatta biz buna. Sözlüğün İngilizcesi nedir? Dictionary. Onu da yazalım hemen. Dictionary sözlük demek arkadaşlar. Burada ne var peki? Burayı biz kütüphane olarak düşünelim arkadaşlar. Kütüphanenin İngilizcesini orada çok kitaplar olur ve kitap okuruz değil mi? Library kütüphane demek. Onu da yazalım. Burada da ne görüyorum? Bir dergi görüyorum arkadaşlar. Derginin İngilizcesi nedir peki? Magazine. Onu da yazalım hemen. Bu kelimeleri sıklıkla kitaplarınızda göreceksiniz arkadaşlar. Çok çok önemli, görselleriyle birlikte aklınızda kodlayın derim. Ve geldik sizin kelimenize. Ben burada bir gazete görüyorum demiştim size. Bakalım gazetenin İngilizcesini kimler bilmiş? Şu an sohbet alanı yıkılıyor. Harikasınız. Gözde Göksun newspaper yazmış, süpersin. Muhammed Eren de bilmiş, Hatice Altan da bilmiş, Tuğra Temel de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum. Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor arkadaşlar. Newspaper ne demek? Gazete. Evet, şöyle yazalım. Newspaper, şu ne olacak tabii ki burada E var arkadaşlar. Newspaper gazete demek. Hepinizi tebrik ediyorum. Devam edelim. Burada da arkadaşlar bazı önemli kelimelerimiz var. Ben buradan başlarken yine kelime challenge'ımız hızlı bir şekilde devam edecek tabii ki de. Size hangi kelimeyi bıraksam? Evet, bu kelimeyi de size bıraktım arkadaşlar. Gelsin kelimeler. Siz istediklerinizi yazabilirsiniz bu arada. Ben görüyorum cevaplarını. Peki look up ne demek bileniniz var mı? Look up sözlükte aramak demek arkadaşlar. Sözlükte kelime ararız değil mi? O zaman biz bu kelimeyi onun için kullanabiliriz. Hemen yazalım. Sözlükte aramak demek arkadaşlar. Look up önemli bir kelime, bir yıldız attım. Look for ne demek? Bu da sadece aramak demek arkadaşlar. Yani bir şeyi aradığınızda bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Peki poetry ne demek? Poetry şiir demek arkadaşlar. Bunu da yazalım hemen. Daha çok böyle kitapla alakalı, yani edebiyatla ilgili şey kelimelerimiz var burada. Peki novel ne demek arkadaşlar? Novel roman demek. Bunu da yazalım önemli kelimelerimizden. Author ne demek peki? Yazar demek arkadaşlar o da. Mesela bir makale, makale yazarından bahsedecekseniz bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Information ne demek? Information bilgi demek. Onu da yazalım. Bu da önemli bir kelime. E-book ne demek arkadaşlar? Yani böyle elektronik kitap diyebiliriz biz buna. Hatta öyle yazalım. E-book elektronik kitap. E-kitap da diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yazalım hemen. Elektronik kitap demek. Peki important ne demek arkadaşlar? Important önemli demek. Yani önemli şeylerden bahsedeceğiniz zaman important kelimesini kullanabilirsiniz. Peki borrow ne demek arkadaşlar? Geldi mi acaba sizden cevaplar? Hemen bakmak istiyorum. Evet, gelmiş bile. Hatice Gilit bilmiş, süpersin Hatice. Zafer Sağlam bilmiş, tebrikler. Kelime bilginiz harika arkadaşlar. Bu sayede onu da ölçüyoruz. Ecrin Canöz de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum. Borrow ne demek arkadaşlar? Ödünç almak. Süpersiniz. Sizinle birlikte yazalım o zaman bu kelimemizi de.
Ve gelelim son kelimemiz story arkadaşlar. Story hikaye demek değil mi? Onu da yazalım. Karıştırmayalım bu arada. Story hikaye demek ama novel roman demek arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum. Devam edelim. Evet, biz ne demiştik arkadaşlar? Eşyaların yerlerinden konuşacağımızı dersin başında söylemiştik. Yani onların nerede olduğunu söyleyeceğiz sizinle birlikte değil mi? Buradaki köpek bize yerlerini gösteriyor arkadaşlar. Kutunun üstünde mi, içinde mi? Bakalım bu tatlı köpek nerelerde? Bakalım hemen. Burada kutunun içinde değil mi arkadaşlar? Peki içinde ne demek? In. Bu edatlarımız bizim için çok önemli bu ünitede. Peki burada nerede arkadaşlar? Bakalım kutu, kutunun üstünde değil mi? Yani where is the dog dediğimizde ne diyeceğiz? Biz onun üstünde diyeceğiz. Peki üstünde neyle ifade ediyoruz? On. Burada nerede tatlı köpek saklanmış kutunun arkasına arkadaşlar? Arkasında ne demek? Behind. Bunu da yazalım. Peki burada nerede köpek arkadaşlar? Bakalım hemen kutunun önünde. O zaman önünde kelimemizi yazıyoruz. In front of. Önünde demek arkadaşlar. Burada da köpek nerede arkadaşlar? Hemen bitişiğinde kutunun değil mi? Bakın arasında bir mesafe yok. Bitişiğinde ne demek? Next to. Onu da yazalım hemen. Peki burada nerede arkadaşlar? Kutunun yakınlarında değil mi? Hatta biraz daha buraya da çekebiliriz köpekçiğimizi. O zaman near da yakınında demek arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Devam edelim. Evet, ben bunu yazarken size de bu son kelimeyi bıraktım bile arkadaşlar. Bakın burada köpek nerede biliyor musunuz? Kutunun karşısında diyeceğiz. Tam öyle görün siz. Belki biraz benzemiyor olmuş olabilir ama siz tam karşısında kelimeyi yazın arkadaşlar, tamam mı? Ben bunu yazıyorum hemen. Burada köpek kutunun altında. O zaman ne yazıyorum? Under. Under altında demek. Peki burada nerede arkadaşlar? İki kutunun arasında değil mi? Arasında ne demek? Between. Ve gelelim sizin kelimenize bakalım kimler hızlı bir şekilde cevapladı acaba? Karşısında diyeceğiz arkadaşlar. Next to yazmıştık bu arada. Near da demeyelim. Evet, gördüm bile cevabı Sudenur Uslu'dan gelmiş. Süpersin Sudenur. Evet, başka kimler bilmiş bakıyorum hemen. Study with me kullanıcı arkadaşımız bilmiş, süpersin. Evet, bakıyorum hemen. Evet, süpersiniz arkadaşlar. Opposite kelimeleri geldi bile. Biz bunu karşısında olarak görüyorduk değil mi? Opposite karşısında demek. Süpersiniz. Sizinle birlikte yerleri de çalıştık arkadaşlar. Under altında, between arasında, opposite karşısında dedik ve konumlardan bahsettik. Devam edelim. Şimdi de onlarla ilgili cümleler kuralım arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz bakalım hemen. Look at the picture and fill in the blanks. Burada arkadaşlar resme bakıp ne nerede onları sizinle birlikte yazacağız. Biz artık konumların İngilizcelerini öğrendik değil mi? Siz de hazırsanız eğer hemen başlayalım. Ben de size burada son cümleyi bıraktım bile. Sizden son cümlenin cevabını bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ilk önce neyi arayacağız biz? İlk cümledeki kelimemizin nerede olduğuna bakacağız değil mi? Yani bunun nerede olduğunu bulalım hemen. The dictionary. Nerede arkadaşlar sözlüğümüz? Hemen bakalım, masanın üstünde bir sözlük görüyorum. O zaman buraya ne yazacağız? On.
Bakın hemen sözlüğü buldum. Resmini de buldum. Nerede olduğunu yazdım. On üstünde, üzerinde demekti. Okey. Cümlemize bakalım. The dictionary is on the table. Ne demiş olduk? Sözlük masanın üstünde dedik arkadaşlar. Bu şekilde de kalemi takip ederek çeviriyi de anlayabilirsiniz. Peki buna bakalım. The book is blank the box. Burada arkadaşlar ilk önce neyi aradığımıza bakalım. Book, kitap değil mi? Nerede bakalım? Kutunun içinde. O zaman in yazıyoruz buraya, değil mi? İçinde demekti. Cümlemize bakalım. The book is in the box. Ne demiş olduk? Kitap kutunun içinde demiş olduk arkadaşlar. Üçüncü cümlemize bakalım. The newspaper is. İlk önce bunu arıyoruz değil mi? Gazete. Gazeteye bakalım arkadaşlar. Sanırım buradaki koltuğun altında değil mi arkadaşlar? Bakın burada sofanın altında diyeceğiz. O zaman ne yazıyoruz buraya? Under. The newspaper is under the sofa. Ne demiş olduk? Ee, gazete sofanın altında demiş olduk arkadaşlar. Peki dördüncü cümlemize gelelim. The table is. Where is the table? Soru size geldi arkadaşlar. The table. Evet, where is the table diyorum. Masa nerede diyorum. Bakın buradan size diğer kelimeyle birlikte birleştirip cevabı yazdınız mı acaba? Bakıyorum hemen. Eda Nur Ulaş bilmiş. Tebrikler Eda Nur. Kamile Nur bilmiş. Süpersin. İbrahim Arda Bayram da bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Harikasınız. Burada masamız nerede? Bakın koltuğun önünde değil mi arkadaşlar? O zaman ne yazıyoruz buraya? In front of diyoruz arkadaşlar. Önünde kelimemiz değil mi? In front of. Evet, bakalım hemen cümlemize. The table is in front of the sofa. Ne demiş olduk? Masa koltuğun önünde dedik arkadaşlar. Süpersiniz. Tebrik edelim sizleri. Evet, şimdi gelelim soru cevaplarımıza. Burada bakalım arkadaşlarımız neyin nerede olduğunu nasıl sormuşlar arkadaşlar. Biz bir şeyi zaten nerede dediğimizde hangi sorumuzda soruyoruz? Where'le birlikte değil mi? Bizim için çok önemli bir soru bu ünite için soru kelimemiz. Where's the newspaper demiş Tonguç burada Tongül'e. Peki bakalım o zaman. It is blank the table. Bu arada bu son cevabı da sizden bekliyorum arkadaşlar. Gelsin cevaplarımızda. Evet. Hemen bakalım arkadaşlar, gazete nerede diye bir sorumuz var. Masanın üstünde. O zaman biz buraya ne yazacağımızı çok iyi biliyoruz değil mi? On yazıyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmadık. Hemen on kelimesini bildiğimiz için direkt yazdık buraya. It is on the table ne demek? O masanın üstünde demek arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı yazdık. Peki buraya bakalım. Where is the library? Burada ne arıyoruz arkadaşlar? Kütüphaneyi arayacağız. Kütüphane nerede? Buradaki görselimize bakıyoruz. Cevaplar geldi mi acaba sizden? Bekliyorum arkadaşlar cevaplarımızı. Burada iki şeyin arasında için biz hangi kelimeyi kullanıyorduk acaba? Bakalım geldi mi cevaplar? Bakın kütüphane burada değil mi arkadaşlar? Nokta koyduğum yerde. Yani bir şeyle bir şeyin arasında. Peki arasında ne demekti? Geldi mi cevap? Burak Yakup Sönmez bilmiş. Tebrikler Burak. Irmak Avşar da bilmiş. Tebrik ediyorum Irmak seni. Harikasınız arkadaşlar. Bugün cevaplarınız inanılmaz güzel. Mega Gamer Bey de bilmiş. Tebrikler Mega Gamer Bey. Evet, buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Between diyoruz değil mi? Arasında. Süper. Şöyle bir ok çıkaralım. Belki oraya sığmayabilir.
Evet, ne demiş olduk arkadaşlar? It is between the school and the hospital. Yani o neyle neyin arasında? O okul ve hastanenin arasındadır demiş olduk arkadaşlar. Süpersiniz, devam edelim. Evet, şimdi de biz Simple Past Tense'ten konuşacağımızı biliyorduk, değil mi? Dersin başında söyledik arkadaşlar. Geçmiş zamanda olan şeylerden bahsetmek için bizim buradaki zaman konumuza ihtiyacımız var. Simple Past Tense ne demek? Geçmiş zaman demek arkadaşlar. Çok basit tiyolarla bunu halledeceğinizi biliyorum. Size sadece çok kısa şeylerini söyleyeceğim. Aklınızda tutacaksınız arkadaşlar. Positive sentences ne demek? Olumlu cümleler, değil mi? O zaman burada olumlu cümle yapımız var. Negative sentences ne demek arkadaşlar? Olumsuz cümleler. Burada olumsuz cümle yapılarımız var. Questions ne demek? Sorular demek, değil mi arkadaşlar? Burada da soru yapımız var. Tabii ki de en önemli şeylerini verdik sizin için burada. Burada arkadaşlar olumlu cümlelerde neye dikkat ediyoruz? Artık burada I, you, we, they, he, she, it bunları ayırmıyoruz arkadaşlar. Simple past tense'te o yüzden çok kolay bir zaman ifadesi. Ne yaptık biz burada? I, you, we, they, he, she, it'ten sonra simple past tense ile ilgili bir cümle kullanıyorsak arkadaşlar fiilin ikinci hali gelecek. Tabii ki de bu ikinci, üçüncü hallerini sizin çok çok çalışmanız lazım arkadaşlar fiillerin. Bunlara dikkat edeceğiz. Mesela ikinci hali nedir hocam? Hemen yazalım buraya. Go fiilimiz arkadaşlar gitmek. Bu birinci halidir, değil mi fiilimizin? Peki bunun ikinci hali nedir? Went'tir. Yani buraya cümleye devam ederken ne yapıyoruz? Kişilerden sonra fiilimizin ikinci halini yazdık ve sonrasında cümlemize devam edebiliriz arkadaşlar istediğiniz bir şekilde. Negative sentences, olum, olumsuz cümlelere bakalım. Yine kişilerimiz burada I, you, we, they, he, she, it. Olumsuz olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Did not geliyor, değil mi? Yani biz did'i hep nerede görüyoruz arkadaşlar? Simple past tense ile birlikte göreceğiz. Tabii ki de biz bunu didn't olarak olumsuz cümlede kullanabiliriz. Did olarak da soru cümlelerinde kullanabiliriz. Bakın burada olumsuz cümlede ne yaptık? Didn't'tan sonra gelen fiilimiz ne oldu? Yalın halde oldu. Sakın aklınız karışmasın arkadaşlar. Buradaki gibi olumlu cümlede biz ikinci halini kullanıyoruz ama olumsuz cümlede didn't girdiği için fiilin birinci halini kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Sorulara geçtik arkadaşlar. Sorularda ne yapıyoruz peki? Eğer bir yani W H ile başlayan bir soru kelimemiz yoksa did'i başa alıyoruz arkadaşlar. Bakın did buraya geldi artık soru cümlesinin başında. Sonrasında istediğiniz kişi var. Sonra gelen fiilimiz tabii ki de yine yalın halde olmak zorunda. Çünkü işin içine yine did girdi arkadaşlar. Bunu girdi, gördüğünüzde bilin ki fiiller yalın halde olacak. Bunları bilelim. Ama olumlu cümlelerde ne yapıyoruz? Fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Kısa cevaplar mesela did you go to the cinema dediğimizde arkadaşlar buna nasıl cevap vereceğiz? Yes, I did dersek eğer evet gittim demiş oluruz. Olumlu bir kısa cevap var burada. Olumsuz kısa cevap nedir arkadaşlar? No, I didn't. Bunu da sorunuzun, pardon bunu yazamadık. No, I didn't. Sorunuzun e, içeriğine göre cevapları çevirebilirsiniz arkadaşlar. No, I didn't derseniz de hayır gitmedim demiş olursunuz. Peki time expressions, zaman ifadeleri nelerdir simple past tense birlikte? Yesterday dün demek arkadaşlar, bunu kullanabiliriz. Last month ne demek? Geçen ay. Two days ago ne demek arkadaşlar? İki gün önce. Yani bunlar hep bir simple past tense'e göreceğimiz yapılarımız, zaman ifadelerimiz. Hemen şu cümleyi bir çekimleyelim arkadaşlar simple past tense'e göre. I blank to the library yesterday. Yani ne diyeceğiz? Dün kütüphaneye gittim dememiz için Fiilimizin ne yapıyoruz arkadaşlar? Olumlu cümlede ikinci haline çeviriyoruz, değil mi? Went yazıyoruz o zaman buraya. I went to the library yesterday. Dün kütüphaneye gittim demiş olursunuz. İkiye bakalım. They blank not watch a movie two hours ago. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Olumlu, olumsuz bir cümle yapıyoruz burada. İki saat önce diyor zaten sorumuzun, e, cümlemizin içinde. O zaman ne yapıyoruz? They didn't watch. Fiilimiz aynen kaldı. Watch a movie two hours ago. Ne demiş olduk? Onlar iki saat önce bir film izlemediler dedik. Hemen değiştirelim sayfamızı. Peki biz bu fiillere nasıl karar vereceğiz ikinci hallerini arkadaşlar? Regular verbs ne demek? Düzenli fiiller, değil mi? Yani biz bunların sonuna ed takısını ekleyebiliriz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Play fiilimizi played yapabiliriz ikinci halini. Watch fiilimizi watched yapabiliriz ikinci halini. Peki irregular verbs ne demek? Burada iş değişiyor arkadaşlar. Burada çok çalışmamız gerekiyor kelimelere. Fiilimizin ikinci halini yaparken ed takısını ekleyemiyoruz bazı fiillerimizi. Mesela go'ya biz ed takısı ekleyemeyiz. İkinci halini yaparken went oluyor arkadaşlar. Speak, spoke oluyor. İkinci halinde bunları da unutmuyoruz. Devam edelim. Evet, şimdi de soru challenge'ımıza geçiyorum arkadaşlar. Hazırsanız eğer bunun cevaplarını sizden mutlaka bekliyorum. Ben biri yaparken size üçü bıraktım bile, cevaplar gelsin. Chat'i bir yıkalım arkadaşlar sizle birlikte. Complete the sentences. Burada ne yapıyoruz? Cümlelerimizi dolduracağız arkadaşlar. Bu parantez içindeki cümle e, kelimeleri ne yapıyoruz arkadaşlar? E, zaman ifadelerine göre çekimleyeceğiz. Tabii ki de simple past tense yapıyoruz. Peki bakalım. I blank my grandparents last weekend. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Geçen hafta sonu işte büyük ailelerimi ziyaret ettim diyor, değil mi burada? Peki buraya visit fiilimiz ne olacak o zaman? İkinci halini yazıyorum. Visited olacak arkadaşlar. Buna bakalım. Tonguç and Tongül blank read a book yesterday diyeceğiz arkadaşlar. Read fiilimizi ne yapıyoruz? İkinci hali de read olarak karşımıza çıkıyor. Hemen yazalım. Tonguç and Tongül read a book yesterday. Tonguç ve Tongül dün bir kitap okudular demiş olduk. Peki burada bir soru cümlesi yapıyoruz arkadaşlar. Acaba soru cümlesinde ne oluyordu? Kimlerden cevap geliyor sizden bekliyorum hemen. Geldi bile. Hüseyin Kaan Aydın bilmiş, Begüm Kahraman bilmiş, tebrikler Begüm. Hilal Atalay da bilmiş, Melike de bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki de soru cümlelerinde biz did'i başa alıyorduk, değil mi? Hemen bakalım buraya. Did you blank? Tabii ki de buraya go gelecek. Go fiilimiz, çünkü alışveriş merkezine gittim mi diyeceğiz, değil mi arkadaşlar? İki gün önce alışveriş merkezine gittim mi diye soru sorduk. Did you go to the shopping center two days ago ile birlikte. Süpersiniz, cevaplar harika. Son sorumuza bakalım hemen. Tankut blank buy a newspaper yesterday afternoon. Tankut ne yapmış arkadaşlar? Dün öğleden sonra bir gazete almış, değil mi? O zaman biz buraya buy fiilimizin ikinci halini yazıyoruz. Bought.
Bu şekilde de yazdık. Hepinizin cevapları da süperdi. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi de gelelim yıldızlı bol isimli sorularımıza. Bakalım kimler isimlerini yazdırıp yıldızlarını alacaklar. Kimler acaba şanslı kişiler? Sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Soruda ne diyor? Where's the teddy bear diyor arkadaşlar. Yani oyuncak ayı nerede diyor. Bakın bakalım acaba nerelerde? Şurada görüyorum sanki. Onun nerede olduğunu şıklardan bulun. Cevapları gönderin. Ben de ilk bilen arkadaşımızın adını yazacağım. Acaba hangisi? It is on the bed mi? It is on the shelf mi? It is on the floor mu? It is under the bed mi arkadaşlar? Gelsin cevaplar. Sizden bekliyorum şu anda cevabı. Acaba kimler bilecek? Geldi bile cevabımız. Süpersiniz arkadaşlar. Neslihan Biçer bilmiş. Tebrikler Neslihan. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Well done. Evet, harikasınız. Ve benden bir yıldızı kaptım bile Neslihan. Başka kimler bilmiş? Beyza da bilmiş. Gözde Demir de bilmiş. Yusuf Cengiz de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Oyuncak ayıyı arıyorduk değil mi? Bakın burada. O zaman it is on the bed diyebilir miyiz o yatağın üstünde? Hayır, yatağın üstünde değil. It is on the shelf diyebilir miyiz? Rafın üstünde. Evet diyebiliriz. Rafın üstünde değil mi? Doğru cevabımız. It is on the floor. Yani zeminin üstünde mi? Hayır. It is under the bed. Yatağın altında mı? Hayır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıydı. Hepinizi tebrik ediyorum. B diyenleri. Gelsin diğer sorumuz. Yine çok çerez bir soru var karşımızda arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Buradaki soruları ve cümleleri düzgün bir sıraya sokacağız sizinle birlikte. Hemen başlayalım. Acaba birinci cümlemiz ne olacak? Sizden yine şıkları bekliyorum arkadaşlar. A, B, C, D olarak burada şıkları yazabilirsiniz. Roma rakamlarını tabii ki de yazamayacağız. O zaman gelsin. What did you do last weekend? Did you go to the cinema too? No, we didn't. I met my friends in a cafe. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı nedir? Sizden bekliyorum. Gelsin cevaplar. Ben de ilk bilen arkadaşımızın ismini buraya yazacağım. Acaba bunun cevabı ne? Geldi mi cevaplar? Bakalım C diyen arkadaşlarımız biraz dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu anda cevap geldi. Gözde Demir'den gelmiş. Tebrikler Gözde. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Well done Gözde. Ve benden bir yıldızı kaptım bile. Sema Özaslan bilmiş. Sonra Asuman Güven de bilmiş. Emir Kalacak bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Süpersiniz. Bakalım burada hangisiyle başlayabiliriz arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Did you go to the cinema too? Bununla başlayabilir miyiz acaba? What did you do last weekend? Hangisiyle başlayabiliriz? İki sorusundan birinden başlayacağız değil mi arkadaşlar? İki sorunun birinden. Tabii ki de biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? What did you do last weekend sorusuyla başlıyoruz. O zaman bu bizim birinci cümlemiz değil mi? Yani geçen hafta sonu ne yaptın diye bir sorumuz var. Peki cevabına bakalım hemen. No, we didn't mı? I met my friends in a cafe mi? Hangisi? Tabii ki de bu değil mi arkadaşlar? No, we didn't diyemeyiz buradaki sorumuza.
Ne demiş oldu? Yani kafede arkadaşlarımla buluştum demiş oldu. İkinci cümlemizi de bulduk. Üçe bakalım hemen, yine bir soru soracağız değil mi? Soru sormadan bu cevabı zaten veremeyiz. Did you go to the cinema too? Yani sinemaya da gittiniz mi diyor değil mi arkadaşlar? O zaman buna da üç yazdım. No, we didn't demiş. Hayır, gitmedik demiş. Bu da bizim dördüncü cümlemiz arkadaşlar. Hangi şıkta var? Tabii ki de B şıkkında. B diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Harikasınız arkadaşlar. Devam edelim sorumuzla. Evet, gelelim diğer sorumuza. Selim, Molly var arkadaşlar burada, isimleri harika değil mi? Burada konuşuyorlar. Bakalım acaba onların diyaloglarını nasıl tamamlayacağız? Sizden cevapları yine bekliyorum. Bakalım bu sefer kim olacak o şanslı kişi, buraya adını yazdıracak arkadaşlar. Bakalım, you visit your grandparents last weekend. Evet, acaba buraya ne gelecek? No, I blank, I was ill. Hastaydım diyor. Yani yapamamış onu değil mi? Büyük ailelerini ziyaret ettim mi diye bir soracağız arkadaşlar. Soru soracağız. Peki o zaman bu sorunun cevabı ne? Gelsin cevaplar. Ben de ilk bilen arkadaşımızın adını yazmak istiyorum. Emre Demir bilmiş. Tebrikler Emre. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Well done Emre. Benden bir yıldızı kaptım bile. Süpersin. Başka kimler bilmiş bakıyorum. Hüseyin Saka bilmiş. Süpersin Hüseyin. Doruk Çete bilmiş. İrem Efe de bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Hemen bakalım burada acaba ne gelecek doğru cevabımıza. Buraya bir did getirmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Hemen buraya bir did yazalım. Peki o zaman A ya da B olacak. C, D hemen gitsin bile arkadaşlar. Olumsuz kısa cevap verirken ne yapıyorduk biz? Didn't yapımızı kullanıyorduk. Bakın hiç bakmadan olumsuz cevabı didn't'ı yazdım. Yani doğru cevabımız tabii ki de B şıkkıydı değil mi arkadaşlar? Bakalım hemen. Did you visit your grandparents last weekend diye bir soru sorduk. Peki cevabına bakalım. No, I didn't. Hayır, ziyaret etmedim. I was ill. Hastaydım diyor cevabında arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bugünkü tüm sorularımız da B'ymiş arkadaşlar fark ettiyseniz. Ve şimdi de gelelim dersimizin sonuna arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler öğrendik? Katılımınız yine her zamanki gibi süperdi. Talking about locations of things and people. Yani burada eşyaların, insanların konumları hakkında konuştuk sizle birlikte. Sonra ne yaptık? Talking about past events. Yani geçmişte olan olaylarla ilgili konuştuk arkadaşlar sizlerle birlikte. Important words, çok önemli kelimelerimize çalıştık. Bu ünitede karşımıza çıkacak. Ve şimdi de sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.